İşte ilkokul dördüncü sınıfı da ben Bartın'da okudum. Bir yılda orada büyük babamla anneannemin yanında kaldım. Ve benim orada bulunduğum o bir yıl içinde o insanlarla benim aramdaki saygı ve sevgi pekişti, iyice yoğunluk kazandı. İşte o sırada büyük babam bana Arap alfabesini öğretti. Çok sıkılmıştım. Büyük baba buna ne gerek var? Artık Arap alfabesi yok ki demiştim. Bana demişti ki, oğlum sen büyüdüğün zaman eski yazıyla yazılı olan kaynakları, yazıtları okuyacak adam kalmayacak. Onun için sana bunun yararı olur, mutlaka öğrenmen gerekir demişti. Ve bana eski harflerle okumayı ve yazmayı öğretmişti. Onun çok yararını gördüm hayatım boyunca. Onu burada itiraf etmeliyim. Ama o zaman bana çok ağır gelmişti onu öğrenmek. Hakikaten eski yazının ne kadar zor olduğunu ve Atatürk'ün Latin alfabesini getirmekteki e, hikmeti, sebebi çok daha iyi anlamış oldum. Eski yazıyı öğrenmeye çalıştığım yıllarda. Aylarca çalıştığım halde okumayı sökebilmiştim ama yazmayı bir türlü beceremiyordum. Ve de yazmanın kolay kolay becerilemeyeceğini o zaman anladım. Ve yazılı kültüre geçmiş olmak için, geçmek için mutlaka ve mutlaka harf devrimi gerektiğini ve de ona bağlı olarak da dil devrimi gerektiğini ben o yıllarda anlamaya başlamıştım. Çünkü neyin zor, neyin kolay olduğunu ancak uygulama sırasında insan öğrenebiliyor. Halbuki Latin alfabesiyle okuma yazmayı birkaç ay içinde sökmüştüm ilkokuldayken. Ama dördüncü sınıfta olmama karşın belli bir bilinç ve bilgi düzeyine ulaşmış olmama karşın okumayı sökmüştüm ama eski harflerle yazmayı bir türlü beceremiyordum. Çok zorluk çekiyordum. Yazılı metinleri, kitap şeyini çok rahat okuyordum ama el yazısını okuyamıyordum. Eski yazıyla yazılmış el yazısını. Ama rahmetli büyük babam tabii su gibi okuyordu. Siyakat yazısını bile okuyordu. Sülüs yazısını okuyordu. Çeşitli türleri vardı eski yazının ve o türlerin hepsini okuyabiliyordu. Ama ben sadece matbaa harflerini okuyabiliyordum. Ama el yazısıyla yazılmış olan metinleri okuyamıyordum. Atatürk'ün alfabe değişikliğine niçin gereksinim duyduğunu ve bu toplumu sözlü kültürden yazılı kültüre geçirmek için bunun ne menem gerekli bir eylem olduğunu o zaman çok daha iyi anladım. Sonraki yıllarda da iletişimle ilgili çeşitli konuları araştırırken bunun önemi daha da pekişti benim kafamda. Daha da bir anlam kazandı. Ama ben o eski yazının sonradan çok büyük yararını gördüm. Özellikle belgesel çalışmalarım sırasında.